Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere ezogelin çorbası nasıl yapılır onun tarifini vereceğim. %100 geri dönüşüm aldığım garanti lezzetli bir çorba. Yıllarca da hazırlarım ve her zaman da sunarım. Tüm ayrıntılarını, püf noktalarını sizinle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle mercimeklerimizi çok güzel bir şekilde sudan geçiriyoruz. 4-5 sefer bu işlemi yapmanızda fayda var. Bu sayede çorbamız berrak bir çorba olacak. Tencereye bir adet soğan ve tuz ilavesini yaptıktan sonra ben kaynar su ekliyorum ama tabii ki tercih size bağlı, soğuk su da ekleyebilirsiniz. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyoruz ama ara ara kontrol edin ki mercimeğiniz taşmasın. Yaklaşık 15 ila 20 dakika gibi bir süre sonra kontrol ediyoruz ve mercimeklerimizin patladığını görüyoruz. Bu bizim için yeterli. Artık pirincimizi ve bulgurumuzu yıkayıp çorbamızı ekleyebiliriz. Burada ölçü arkadaşlar, tüm ayrıntıları size açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan tüm malzemelerle ilgili kaç kişilik yapabileceğinizi öğreneceksiniz. Çorbamız kaynarken artık püf noktalarından bir tanesi olan sarımsak sosumu hazırlayacağım. Sarımsaklarımı güzelce hafif bir tuzladıktan sonra püre haline getiriyorum. Ve limonun suyuyla birlikte sos haline getireceğim. Ve bir kenarda bekleteceğim. Bu işlemi çorbamın altını kapattıktan sonra ekleyeceğim sosumu. Evet, mercimeklerimizi bir kontrol ediyoruz. Pirincimiz ve bulgurumuz yeterince pişmişse bu bizim için oldu demektir. Evet, şimdi yeterince piştiğini gördük. Artık içerisindeki soğanımız işlemini gördü, esansını verdi. Artık onu çorbamızın içerisinden alıyoruz bir kenara ve çorbamıza meyanemizi hazırlamak için başlıyoruz. Ama öncesinde bir çırpma teliyle güzelce bir karıştırıyoruz. Bulgur ve pirinç güzelce birbirine geçmesi lazım. Çok aşırı lapa gibi haşlamadıysanız çekinmeyin, çok rahat bir şekilde çırpma teliyle çırpabilirsiniz. Derin bir kabın içerisine meyanesini yapmak için tereyağı ve zeytinyağı ekliyorum. Ve daha sonra hafif ısındıktan sonra unumu ekliyorum arkadaşlar. Unu çok fazla kavurmak istemez. Hafif bir renk alsın, birazcık kokusu gitsin, yeterli bizim için. Ve bu çorbamızın en önemli püf noktalarından bir tanesi de bu. Baharatı bu aşamada ekliyorum. Güzelce bir şekilde unla birlikte kavurma işlemi yapıyorum ve bu sayede baharatların bütün esansları, kokuları, nanenin tamamını çorbaya verecektir. Baharatlarımızı yakmadan hemen salçamızı ekliyoruz. Yine salçamızı da kavurmaya devam ediyoruz.
Evet, yeterince salçamız kavruldu. 2 bardak soğuk su ekliyorum. Hafif bir karıştırıyorum ama kaynamasını beklemeden pişmiş olan mercimeklerimizi ekliyoruz. Evet, yeterince su ilavesini de yaptıktan sonra güzelce pişiriyoruz. Tuz, karabiber bu aşamada ekleyebilirsiniz. Son artık lezzetini, tadını veriyoruz. Son tenceremizin altını kapatmadan önce üzerinin köpüklerini, tofusunu alıyoruz. Bu sayede çorbamız parlak ve berrak çıkacaktır. Evet, çorbamızın altını kapatıyoruz. Artık son soslarımızı ekliyoruz. Hazırlamış olduğumuz sarımsak sosumuz vardı. Onu ekliyoruz. Hemen akabinde tereyağını ekliyoruz. Ben tereyağını ayrıyeten tereyağı yakmak istemediğim için bu aşamada ekliyorum ve bu sayede çorbanız hafif oluyor arkadaşlar. Hem lezzeti tam hem de hafif bir çorba içmiş oluyorsunuz. Evet, çorbamız gördüğünüz gibi berrak, tamamen hazır servise. Nefis bir çorba oldu. Şimdi artık çorbamızın servisini yapıyoruz. Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Tabii ki dilerseniz üzerine tereyağlı kırmızı biber sos da yapabilirsiniz. Tercih tamamen sizin. Videonun sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.